Evet arkadaşlar, şu anda yapacağımız işlem arabamızın, bak size gösteriyorum, buraya kadar temizledik. Bu mesafeyi bilerek bıraktım ki aradaki farkı göresiniz diye. Şu anda bak buharla temizlenen temiz bölge. Yani araba fabrikadan nasıl çıkıyorsa, yara olmadığı sürece, plastiklerde yara olmadığı sürece çok hoş bir temizlik sağlıyor. Ama bir de buraya bakın. Bunlar gerçekten hep kir. Yani şurası temizlendiği için beyaz gibi duruyor bakın. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu tarafa doğru sürüyorum. Çamuru kendiniz görün. Şimdi akan çamura iyi bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bak bunlar hep çamur. Mesela şurada göstereyim. Bak buraya ne yazalım? Buraya istediğiniz her şeyi yazın. Park yapan. Yani gerçekten çok kirli. Çamuru görüyorsunuz arkadaşlar. Resmen çamur akıyor ya. Resmen şuna bakar mısın ya? Yani benim üstüne basa basa söyleyerek, üstüne basa basa söyleyerek izah ettiğim. Şimdi bu bez, bu da kimyasalımız. Şimdi bu kimyasalı buraya sürdüğümüz zaman sürüyoruz. Şimdi bundan akşama kadar silelim arkadaşlar. Silelim, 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 silelim. Yani demek istediğim, bu küçük gözenekler zaten bez bunların arasına girmediği için dümdüz alıyor. Ne oluyor? Kir yine bu gözenekte kalıyor. Bak burayı sildik arkadaşlar. Şimdi kimyasalımızdan sildik. Bir de böyle bakalım. Bir de böyle bakalım. Yani anlatmak istediğim, buhar gözeneklerin arasına giriyor. Bak, bir buraya bakalım, bir de buraya bakalım. Bir de bezine silinmişti. Bak tekrar sileyim, tekrar sileyim bezine. Arkadaşlar bak burayı buharla, burayı bezle. İşte bak bez çamur oluyor. Bezin çamurunu gene buraya sürüyoruz. İstediğiniz kadar yıkayalım arkadaşlar. İstediğiniz kadar yıkayalım. Şimdi bak burası buhar. Burası buhar, burası bez. İşte fark ortada arkadaşlar. Yani bak üstünde hiçbir parlatıcı yok arkadaşlar. Sadece buhar sürülüyor bak. Sadece buhar. Kimyasalı sadece bezle sürmek için gösterdik. Görüyorsun. Ve bir de buraya tutalım şimdi buharı.
Burayla bura aynı. Peki buralar? Şuraya bakın. Yani buhar bezin giremediği noktaya giriyor. Resmen çamur atıyor.